Herkese merhaba, yeni videomuza hoş geldiniz. Yoğurtlu arpa şehriye çorbamız için gerekenler: 7 yemek kaşığı yoğurt, 1 yemek kaşığı un, 1 yumurta sarısı, üzerine dökmek için 2 yemek kaşığı tereyağı, 1 tatlı kaşığı dolusu nane, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı tereyağı, yarım çay bardağı zeytinyağı, 1 su bardağı arpa şehriye. Öncelikle zeytinyağı ve tereyağını tencereye alıp üzerine şehriyeleri dökelim. Daha sonra rengi pembeleşene kadar kavuralım. Çok fazla pembeleşmesin. Daha sonra üzerine 8 su bardağı sıcak su ekliyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Bu sırada terbiyesini hazırlayalım. Yoğurdu biraz karıştırıyorum. Üzerine yumurta sarısı ve ununu ekleyip pürüzsüzleşene kadar karıştırıyorum. Çırpıcıyla da yapabilirsiniz bu işlemi. Ben çatalla yapmayı tercih ettim. Üzerine arpa şehriyenin pişen suyundan 3-4 yemek kaşığı kadar ekliyorum. Çünkü sıcaklıklarının aynı olmasını istiyorum. Yoğurdu eğer soğuk bir şekilde eklersek çorbamız kesilebilir. Evet, arpa şehriyelerim haşlandı. Terbiyemi ekledim ve biraz kaynamaya bırakıyorum. Bu sırada tereyağı ve naneyi ısıtıyorum. Tereyağı eridikten sonra naneler yanmayacak şekilde kapatıyorum altını ve kaynayan çorbamın üzerine döküyorum. Siz bu işlemi servis sırasında da yapabilirsiniz. Ben içine ekledim. Sizler kasenin üzerine de dökebilirsiniz. Çok lezzetli bir çorba oldu. Deneyecek olan herkese afiyet olsun.